أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, bir hastamızla daha inşallah program yapacağız. Röportaj yapacağız. Biz hasta ablamıza soruyoruz inşallah. Hastamız iyileşti inşallah. Abla ismin neydi? Bir Fikriye abla.
Fikriye.
Eşin de burada değil mi?
Evet burada. Eşim de burada.
Eşinden de izin aldık bu röportajı.
Eşim de burada.
Evet.
Kendisi izin müsaade etti.
Evet, eşinizden de izin aldık.
Röportaj yapabilmek için.
Evet.
Evet.
Şimdi abla ne hastalığın vardı bize rukye tedavisi olmadan önce? Ne sıkıntıların vardı?
Ben de vücudumda sıkıntı vardı. Dışarıya atıp kendimi balkondan dışarıya atmak istiyordum. Devamlı sesler geliyordu, çağırıyordular işte gel. Kocamı istemiyordum. Kocamla beraber olmak istemiyordum.
Evet. Evet. Bunun gibi.
Balkondan devamlı oradan at kendini.
İntihar hissi mi vardı?
İntihar hissi vardı. Oradan gel. Kapıdan gelme.
İşte hep böyle balkondan aşağı doğru.
Balkondan aşağı. Hep sevdiğim insanların şeyine geliyordu, sesiyle. Annem çağırıyor, kızım çağırıyor.
Anladım.
Öyle anne gel buradan gel, anne gel kapıdan açma.
Ama hep cam ve balkon değil mi? Böyle atla yani.
Cam ve balkondan, kapıdan hiçbir zaman gelmiyor, yani çağırmıyordular.
Evet, evet. Sonra bizle bir rukye diye bir tedavi duydun.
Sonra internetten duyduk, tanıdıklardan duyduk rukye tedavisini.
Evet, rukye tedavisini. Sonra bizim yanımıza geldiniz.
Bu rukye tedavisine olmak için dedik biz de bir gidelim, bir okunalım bakalım. İnşallah tedavi oluruz diye.
Allah bize de şifa verir.
Allah'ın izniyle geldim.
Evet.
Ben çok iyiyim şimdi.
Peki abla rukye oldu. Kur'an'dan başka bir şey okundu mu sana?
Hayır, hayır, sadece Kur'an'dan okundu.
Kur'an'a.
Başka hiçbir şey okunmadı.
Sonra ne oldu? Rukyeden sonra hayatın nasıl oldu?
Eve buradan çıktım, rukye tedavisi gördükten sonra diyebilirim bir saat geçmedi aradan. Ben aynı eski hayatıma döndüm. Hiçbir şey kalmadı.
Allah'a hamdolsun. Allah'a şükürler olsun.
Elhamdülillah hiçbir şeyim kalmadı.
Elhamdülillah. Bu şimdi ibadetlerini daha güzel yapabiliyor musun? Daha rahat yap.
Tabii yapıyorum. Ben abdest alıyordum. Abdestim kesinlikle tutamıyordum. Yani çeşmeden dönüyordum. Ben abdest tutamıyordum. Namaz kılamıyordum. Kur'an okuyamıyordum. Yanımda birileri Kur'an okunduğu zaman annem başlıyordu okumaya. Annemin ağzına vurdum. Ablam okumaya başladı. Ablamın ağzına vurdum. Onları boğmaya.
Rahatsız oluyordun değil mi?
Evet, okunman istemiyordum. Okunmak istemiyordum.
İstemiyordunuz. Zaten biz okurken de bayağı bir rahatsız oldunuz ilkten.
Buraya geldiğimde de buraya girerken içeriye girmek istemiyordum.
Evet.
Yalvardım eşime. Ne olur girmek istemiyorum.
Kapı.
Beni zorla soktular ama çıkarken öyle gönüllüydüm, öyle mutluydum. Çünkü sağlığıma kavuştum elhamdülillah.
Allah'a hamdolsun. Evet. Şifayı Allah verdi. Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Allah'ımıza çok şükürler olsun.
Evet. Abla teşekkür ediyoruz.
İyiyim, elhamdülillah iyiyim.
Abi sen de bize bir burada olduğunu belli et de inşallah.
Allah razı olsun.
Siz de eşisiniz.
Tabii tabii ben eşiyim, Muharrem ismim.
Evet, siz de eşisiniz.
Biz de inançla, itikatla geldik.
Evet.
Allah'ımıza şükürler olsun. Elimizde boş dönmedik.
Şimdi bundan sonra insanlara ne diyorsunuz abi? Sihir, rukye tedavisi.
Herkese tavsiye ediyoruz. Rukye tedavisi.
Herkes rukye tedavisi olsun.
Evet.
Bildiklerimize Allah kimseye vermesin, duyduklarımıza da tavsiye ediyoruz, yönlendiriyoruz.
Evet. Kur'an'la tedavi oldu değil mi? Rukye tedavisi.
Kur'an'la başka hiçbir şekilde hiçbir şekil yok.
Evet. Sihirbazlara, büyücülere, bakımcılara. Evet. Evet. Bunlarla tedavi yok.
Özellikle tembih ediliyor. Muska, yazı, çizgi hiçbir şekilde kullanmayın.
Evet. Abi çok teşekkür ettim. Bunları anladığınızda
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah inşallah şifanız devam kılsın.
Allah razı olsun. Amin. Bütün hastalara Allah şifa
Size de Rabbim hidayet versin. Amin.
Allah razı
versin.
Amin.
olsun.
أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.